Kanalımdan herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurt çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle yedi su bardağı kaynayan suyun içine dört yemek kaşığı pirinci ekliyoruz. Bu şekilde pirinçler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Daha sonra bir kabın içerisine iki çorba kaşığı un ekliyoruz. bir adet yumurtanın sarısını içine ekliyoruz. Ve bir su bardağı da yoğurt ekliyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz ve homojen bir kıvam elde ediyoruz. Bu kıvamı aldıktan sonra kaynamakta olan pirinç suyundan bir kepçe alıyoruz ve içine ekliyoruz. Pirinçler yumuşadıktan sonra hazırladığımız karışımı tencerenin içine ekliyoruz ve bu şekilde kaynamasını bekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Çorba kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Daha sonra içine tuzunu ilave ediyoruz. Ben toplamda iki buçuk çay kaşığı tuz kullandım. Siz damak tadınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Çorbayı beş on dakika dinlendirdikten sonra servise alabilirsiniz. Ben üzeri için nane kullandım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.